Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde Adab ve Nezaket ünitesi ile ilgili Milli Eğitim'in yayınladığı beceri temelli soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Adab kuralları insan ilişkilerini düzenleyen ve kolaylaştıran yazılı olmayan toplumsal kurallardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adab kuralları kapsamında değerlendirilemez? A. Eve girerken izin istemek. B. Trafik işaretlerine uymak. C. Sınıfa girerken selam vermek. D. Otobüste yaşlılara yer vermek. Adab kuralları demek istediğimiz arkadaşlar, yani diğer bir anlamıyla edep kuralları, ahlaki ilkeler. Yani eve girerken izin istemek arkadaşlar, adab kuralları içerisine girmekte. Sınıfa girdiğimizde selam vermek, merhabalaşmak, konuşmak arkadaşlar yine adab kuralları içerisinde yer almakta. Otobüste yaşlılara yer vermek yine edep kuralları içerisinde yer almakta arkadaşlar. Ama B seçeneğindeki trafik işaretlerine uymak adab kuralları içerisinde yer almamakta. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bir adab kuralı ile ilgili değildir? A. Evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin. Selam vermek arkadaşlar adab kuralı içerisinde yer alıyor. Evet. B. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Yani güzel konuşmamızın gerektiğini Allah bu ayette bize bildiriyor arkadaşlar. Alaya almak, evet, adab kuralları içerisinde yer alıyor. C seçeneği, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Çünkü şeytan aralarına girer. Kuşkusuz şeytan insanların apaçık düşmanıdır. Yine arkadaşlar burada en güzel sözden bahsediliyor. Adab kuralları içerisinde yer almakta. D seçeneği, müminler o kimseler ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer. Kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını artırır. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler. Arkadaşlar bu D seçeneğinde imani bir konudan bahsediliyor. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. A, B ve C seçeneklerinde arkadaşlar adab kurallarından bahsedilmekte. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bu hadisten çıkarılacak en kapsamlı sonuçtur? En kapsamlı diyor arkadaşlar. Müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır. Hastalandığında onu ziyaret eder, öldüğünde cenazesinde bulunur, kendisine davet edildiğinde davete icabet eder, onunla karşılaştığında selam verir, aksırdığında ona hayır duada bulunur, yanında ve gıyabında onun için samimi davranır.
Gıyabında arkadaşlar, yani yanımızda yok ise diye bahsediliyor. İcabet arkadaşlar kabul etmek anlamına geliyor. Seçeneklere bakalım şimdi. A. Müminler birbirlerine dua etmelidir. Arkadaşlar burada hadise baktığımızda dua etmekten bahsediliyor. Evet. B seçeneğine bakalım. Müslümanların birbirlerine karşı sorumlulukları vardır. Evet. C. Hasta ziyaretinin Müslümanlar için özel bir önemi vardır. Yine hasta ziyaretinde bulunacağımızı bu hadisten görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu da var. D. Selamlaşma Müslümanlar arasındaki iletişimi güçlendirir. Yine Peygamber Efendimiz bu hadisinde selam vermemizin gerekli olduğunu söylemekte. Soruda ne demişti arkadaşlar? En kapsamlı demişti. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Müslümanların birbirlerine karşı sorumlulukları vardır. Cevabımız olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. Bu hadiste aşağıdaki kavramlardan hangisinin örneği yoktur? Müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır. Hastalandığında onu ziyaret eder. Öldüğünde cenazesinde bulunur. Kendisini davet ettiğinde davete icabet eder. Onunla karşılaştığında selam verir. Aksırdığında ona hayır duada bulunur. Yanında ve gıyabında onun için samimi davranır. A. Vefalı olmak. B. Selamlaşmak. C. Cömertlik. D. İçtenlik. Vefalı olmak arkadaşlar, bir kişi hastalandığına ziyaret etmemiz ya da cenazesinde bulunmamız vefa örneği olacaktır. Evet. Selamlaşmadan bahsedilmişti arkadaşlar zaten. Evet, B seçeneğindeki selamlaşmaktan. D seçeneğinde içtenlik, yani gıyabında onun için samimi olmak. Yani arkadaşımızın bir tanesi yanımızda olmadığında onun hakkında güzel konuşmak, içtenlikle konuşmak olacak. C seçeneğindeki cömertlikten bahsedilmemekte arkadaşlar. Yani cömertliğin bir örneği yoktur. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi adab ve nezaket kurallarının toplumsal faydalarındandır? A. Bireyin kendisini ifade etmesine yardımcı olur. Birey diye bahsediyor arkadaşlar bir kişiden. Evet. B. Kişinin toplum içerisinde saygınlığını artırır. Bir kişiden yine bahsediliyor. C. İnsana sorumluluk duygusunu kazandırır. Yine bir kişiden bahsedilmekte. D. Ülke huzuruna katkı sağlar. Ülke huzuruna katkı sağlar arkadaşlar aslında toplumsal faydası anlamına gelmekte. O yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır.
Altıncı soru. Cami görevlileri tarafından sosyal medyada paylaşılan görseller. Sevgili İmam amca, telefonu camide şarja taktım. Karşılığı bu kadar mıdır bilemiyorum. Ama buraya 2 TL bırakıyorum. Devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Ezansız namazsız koymasın. Sizden de Allah razı olsun. Diğer bir görsel, bu para telefona doldurduğum şarj parası. Bu görsellerdeki tutum aşağıdaki adab ve nezaket kurallarından hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Cömertlik. B. Yardımsever olmak. C. Kul hakkına dikkat etmek. D. Tutumlu olmak. Görsellere baktığımızda arkadaşlar bir kişinin ya da kişilerin şahsi olarak bir şeyler kullandığı için, yani elektriği kullandığı için kul hakkına riayet anlayışı gerçekleşmekte. Yani kul hakkını dikkate aldıkları için para bırakmışlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. 7. soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin bu tutumun ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenemez? İmaret veya imarethane Osmanlı toplumunda önemli bir yardım kurumuydu. Bunlardan birisi de İstanbul'daki Süleymaniye İmarethanesi'ydi. Bu imarethanede sabah akşam dağıtılan yemeklerden para alınmaz ve imarethanenin masraflarını zenginler karşılardı. Yemek dağıtımı küçük bir pencereden yapılırdı. Yemek almak için tabak konulduğunda paravan döner, gelen gidenin yüzü görülmezdi. Böylece hem kimseye ayrıcalık tanınmaz hem de kimse utandırılmazdı. A. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Bile bile günaha saparak insanların mallarından bir kısmını yemek için onun bir parçasını yetkililere aktarmayın. Arkadaşlar burada haksız kazançtan bahsediliyor. Adaletsiz bir şekilde para kazanılmasından bahsediliyor. Bir diğeri de rüşvetten bahsediliyor aslında. Yani rüşvet vermeyin veya göz yummayın ya da haksız bir şekilde alın teri dökmeden para kazanmayından bahsediliyor. B seçeneğine bakalım. Mallarınızı Allah yolunda harcayan, sonra da harcalarının arkasından başa kalkıp incitmeyenler için Rablerinin katında özel bir karşılık vardır. Burada insanların başlarına kalkmadan, yardımlaşmadan bahsediliyor arkadaşlar. Evet. C seçeneğine bakalım. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak veya incitmek suretiyle boşa çıkarmayın. Yine insanların başına kalkmaktan ya da incitmekten bahsediliyor arkadaşlar bu ayette. D seçeneğine bakalım. Sadakaları açık olarak verirseniz bu ne güzel. Şayet onu yoksullara verirken gizlerseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve sizin bir kısım günahlarınıza kefaret olur. Yine burada yardımlaşmaktan bahsedilmekte arkadaşlar. Yoksullara bir şeyler verirken gizli bir şekilde verilmemizden bahsediliyor bu ayette.
B seçeneğindeki, C seçeneğindeki ve D seçeneğindeki ayetlere baktığımızda arkadaşlar 3 ayette de yardım yaptığımızda incitmeden, kırmadan, başa kalkmadan yardımlaşmamızın gerekli olduğunu Allah bizlere ifade ediyor. Ama A seçeneğinde rüşvetten ve haksız kazançtan bahsedilmekte. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacak arkadaşlar. 8. soru. Birbirinizin kusurlarını ve özel hayatını araştırmayın. Biriniz diğerinizin arkasından çekiştirmesin. Hucurat Suresi 12. ayet. Bu ayetteki altı çizili bölümleri ifade etmek için kullanılan kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Özel hayattan bahsediliyor arkadaşlar. Bir diğeri de arkasından çekiştirmekten bahsedilmekte. Yani özel hayat arkadaşlar mahremiyet olacak. Arkadan çekiştirmekte gıybet anlamına gelmekte. Seçeneklere bakalım şimdi. A. Laf taşıma, gıybet. B. Yalan, laf taşıma. C. Mahremiyeti ihlal, gıybet. D. Mahremiyeti ihlal, yalan. Özel hayatı araştırmak mahremiyeti ihlal arkadaşlar. A seçeneklerinde ve B seçeneğinde yok. Mahremiyeti ihlal C ve D seçeneğinde var. Arkasından çekiştirmek diye kastettiğimiz arkadaşlar aslında gıybet anlamına geliyor. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. 9. soru. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Ali İmran Suresi 110. ayet. Bu ayette örnek insan olmayla ilgili ilkelerden hangilerine değinilmiştir? İnançlı olmak, ibadete düşkün olmak, güzel ahlakı yaygınlaştırmak. Arkadaşlar iyiliği emredip kötülüklerden uzak tutmaktan bahsediliyor. Bu güzel ahlakı yaygınlaştırmak anlamına geliyor. İnançlılıktan kastımız da arkadaşlar burada Allah'a imandan bahsedilmekte. Evet. Ama ibadete düşkünlükten yani ibadeti yerine getirmekten bu ayette bahsedilmemekte. Yani birinci öncül ve üçüncü öncülün olduğu seçeneğe bakacağız arkadaşlar. O da C seçeneğinde var. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacak arkadaşlar. 10. soru. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünde vurgulanan durum aşağıdakilerden hangisidir? Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. A. İyi insan olmak. B. İmanın şartlarını bilmek. C. Müminleri karşılıksız sevmek. D. Mümin kardeşini önemsemek. Peygamberimizin bu sözüne baktığımızda arkadaşlar ahlak bakımından iyi bir şekilde yaşayan insanın, yani adab ve nezaket kurallarını yerine getiren insanların iyi bir insan olduğundan bahsediliyor. Bu da iman bakımından o insanın güçlü olduğunu vurguluyor Peygamber Efendimiz. Cevabımız o yüzden A seçeneği iyi insan olmaktan bahsediliyor arkadaşlar.
11. soru. Öğretmen Ayhan ve Ayla'yı size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Nisa suresi 86. ayetini uygulamalı olarak göstermeleri için tahtaya kaldırdı. Buna göre ilk selamı veren Ayhan'dır. Ayla selamı ayete göre uygun olarak almıştır. Ayla, Ayhan'ın selamının daha iyisiyle karşılık vermiştir. Durumlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada Ayhan selamun aleyküm demiş. Ayla ise aleyküm selam demiş. Yani Allah'ın selamı senin üzerine olsun diye ifade etmiş Ayhan. Ayla da aynı şekilde Allah'ın selamı senin de üzerine olsun diye cevap vermiş. İlk selamı veren tabii ki Ayhan arkadaşlar. Birinci öncül doğru. Daha sonrasında ikinci öncüle baktığımızda arkadaşlar Ayla selamı ayete göre almıştır. Ayete baktığımızda Allah bizlere selamın daha iyisiyle cevap vermemiz ya da aynı şekilde karşılığını vermemiz olarak bahsetmekte. Evet, Ayla bir karşılığını vermiştir. Üçüncü öncülde ise Ayla Ayhan'ın selamının daha iyisiyle karşılık vermiştir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Birinci ve ikinci öncül seçeneklerine bakacağız. B seçeneğindeki cevap doğru olacak arkadaşlar. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanma adabına uygun değildir? A. Paylaşımlarda mahremiyete dikkat etmek, yani özel hayata dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu uygun bir hareket olmuş oluyor. B. Başkalarına ait içeriği izinsiz paylaşmak, fotoğraf veya yazı olmuş olabilir arkadaşlar veya video olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu uygun bir hareket değil, izinsiz bir şekilde paylaşamayız. C. Paylaşımlarda doğru bilgilere yer vermek, bu uygun bir davranış arkadaşlar. D. Türkçe dil kurallarına uymak, bu da aynı şekilde uygun bir davranış arkadaşlar. Cevabımız o yüzden B seçeneği, başkalarına ait içeriği izinsiz paylaşmak olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sayın veliler, sevgili öğrenciler, Başkent Akademik Eğitim kanalına YouTube üzerinden abone olabilir ve yeni eklenen ders videolarımızı takip edebilir veya başkentokulları.k12.tr web adresinden Akademik Eğitim kanalına giriş yaparak ders videolarımızı takip edebilirsiniz.